Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gani. Bugün sizinle arkadaşlar yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün arkadaşlar Counter oynayacağız. Counter. Bu videoya kaç like istesek bakalım şöyle bir hmm, vallahi kaç isteyeceğimizi şu an düşünmedim ya. Şu an düşünüyorum. Ama videodan sonra düşünüyordum. Bu video tamam arkadaşlar, bu videoya tam tamına on like gelirse arkadaşlar devamı gelecek Counter'ın. Bunu bir seri haline getirmek istiyorum. Bu yüzden bana on like atarsanız cidden çok sevinirim. otuz iki otuz bir abone falan olmuşuz, cidden çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya geçelim abi. İki tane ücretsiz kutu açalım bir. Bundan zaten bir şey çıkmayacak. Sandıklarda da noob sandıkları. Oo, aa, oha, noob sandık dedik, şey çıktı lan, skin çıktı ama daha çıkmadı. Çıkmadı. Evet. Oo. yedi yüz olsaydı o bir altın verdi. Oğlum ne oluyor? Vallahi şimdi bir tane şuradan elli şeye açalım abi. Ya bu ne be? Aa, tamam abi, tamamlandı. Güzel. Tamamlandı. Güzel abi ya. Şimdi abi Japanili'ye girdim. Hafif makineli var. Önceden oynuyordum maalesef fazla oynamadığım için. Buradan kostümler bu vardı arkadaşlar benim eski Counter'ımda. Eski YouTuber'larda bir şaka. Ee, şöyle geçiyorum abi. Şu çıktı. Bu daha güzel bence. Ben bunu seçiyorum. Neyse bu oyuna başlayalım hemen. Baş e, fazla da konuşmayalım. Fazla bir seviye değilim arkadaşlar. Yani pek de oynamadığım bir oyun. Daha iki gün önce indirdiğim bir oyun. Bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar like atıp on like atıp devamı gelecek ve abone olsa da çok sevinirim. Aboneye ihtiyacım var. Hadi bakalım. Çok hızlı büyü büyüyeceğimiz aklımıza gelmemişti cidden. Çok yavaş büyüyoruz aslında bakarsanız. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şuraya Instagram hesabımı koydum arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Sonra Nololive'dan çıktım. Bingo diye bir canlı yayın uygulaması var. Ona girdim çünkü e, spam yedim. Den dolayı bir daha video çekemiyorum Nololive'da ama Bingo'da çekiyorum. E, Bingo ismimi de yukarı falan koyarım. Orayı da şey yapabilirsiniz. Montaj nasıl yapıyorum diye bir video çekmek istiyorum ama ben oyun kanalıyım arkadaşlar. Belki diye bir şey diyemem. Ya abi cidden zor bir oyun. Bir de mobil oynuyorum arkadaşlar. Hani bilgisayarım var ama yeter de üşendim. Bir de bilgisayarla ben, ben mobil zaten mobilimi buradan indirdim. Hani No Life'da en iyi çocuk yayıncısıydık ama maalesef ki bozdular abi. Kıskan, kıskançlardı. Cidden. Hakkımı helal etmiyorum bunlara karşı. Abi düşman yok ki, bu maç böyle heyecanlı geçecek desem hiçbir heyecan yok. Ya bu ne ya? Biraz konuşayım bari. Güzel abi. Onu indirdik. Bu arkadaş şunu söyleyeyim. Montaj yapmaya devam edeceğim bundan sonra. Yani mont ama cidden çok zor. Emek veriyorum arkadaşlar ya. Yani hak ettiği bulunmayan kişi benim ya. Bir elli abone olalım bari. elli abone ne ki abi ya? Millet yüz bin abone olur beğenmez ya. Hadi ben ilk başladım böyle merak ediyorum işte yine azdık ama insanlardan fazlaydık ya. Benim ilk ilk kanalımda böyle bir yetmiş sekiz abonem falan vardı. Birden niye düştük ben de bilmiyorum. İşte telefonu değiştirdiğimde bir şey yapamamıştım. Mobilden silinmişti çünkü. Dedim ki aynı pozisyonu yakalarız diye hiç olmadı yani işte. İkisini daha da düştük. Hani bu arada abone olduktan sonra bir bildirim açarsanız çok mutlu olurum. Bu arada yakın zamanda ee, katil, doktorlu moktor katil matil falan oyunları da oynayacağız. Hani böyle korku oyunları. Çok istediğimiz bir oyun değil ama e, istediğimiz genellikle şey oyunlar. Rahat. Klasik işte Minecraft. Abi nerede bu? Ya abi git ya. Bu arkadaşlar ee, şuradaki oyunu oynamamı istiyorsanız video deli bir like gelecek. Şuradaki oyunu görüyor musunuz? Ya Pompalı ha. Güzel abi. Güzel ya. Başladık artık ya, güzel. Başlar direkt süre bitti. Bu ne? Daha iyi montajlar yapacağım arkadaşlar, emin olun, yapmayı bildikçe, yapmayı bildiğimce yapmaya çalışıyorum. Sadece yazı gelmeyecek. Güzel abi, ilk maçımızı tamamladık. Dakika altı oldu lan, nasıl ya? Oo, süper sandık. Oo, Molarga. Oo, İşte bu be. Abi muhteşem bir sandıktı bu. Ben reklamı izleyip geliyorum aslında çünkü reklam yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, dondurma sefer geri geldik. Bakalım abi ne çıkacak. Hadi abi gönder bize gelsin ya. Aga be. Ya bu ne, verme de daha iyi, verme daha iyi ya. Vallahi billahi bu nedir ya. Şimdi saçta son bir maç daha atacağız çünkü az oldu ama ben biliyorum süreyi biraz kısarız, yani daha yavaş bir süreli ilerleriz. Ee, bugünlük bu kadar değil, bir maç daha yapacağız tabii ki, o kadar da değil yani, o kadar düşük şey değil. Fakat cephanelikten şu bir çıkmadı mı? Hayır ya. Ana çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Ya bir git ya. Oha. Oha. Oo. En güzel bu, bu arada. Bu çok güzel. Neyse hemen bir maç daha atalım o zaman. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani evet. E... Ha arkadaşlar, videoma like atın. Arkadaşlar şöyle diyeyim, Minecraft'ı nasıl indirdiğim gibi sorularınız varsa sorun, ben hatta aşağıdan size cidden tam detaylı adım adım söylerim cidden. Her gün video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Videoları aksattığım ben de farkındayım fakat arkadaşlar çok az kişi olabilir YouTube kanalımda. Ben inanıyorum ki her gün video attığımda bu yükselecek. Çünkü emek veriyorum abi. Emek verdiğim bir şeye ben niye video az yükselsin dedim ki. Abi ölmedim ya. Ya şu arkada da varmış biri. Şuna bir yargı dağıtalım ya. Şunu kimse yargı dağıtamaz. Ben dağıtamam ama oh.
Ya. Ya varmış ya. Canım azmış ya. Başta yorum yazmayan YouTube kanalı. <laughs> Allah Allah. Ne oluyor lan? Oğlum. Görmedim ya. Görseydim yapardık ya, neyse. Başta bir bu arada arkadaşlar şunu diyeyim, TikTok hesabımı hop deyip buraya koydum. Bak mavi, bak görüyor musunuz mavi üstündekini? Oraya arkadaşlar işte tam mavi üstünde benim mavi bir şey söyleyeyim. Oradaki TikTok hesabını sahibinin benim. Lan. Ha. Of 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 of. Yargı dağıttık yargı, ne diyorsun? Şu an birinci kim? Yeah, birinciyiz. Bak bir takım noob diyorum, inanmıyor. Sen noob olmuşsun diyorlar lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır la? Arkadaşlar iki hafta sonra vloglar da gelecek. Hani eğlence kanalıyız artık. Şaka. Ama vloglar gelebilir arkadaşlar. Hani şey olmayın. Hani vlog isteyenler de olabilir. Belki daha fazla takipçim var tabii. Vlogger değil de oyuncuları sevmeyen vardır belki. Ben bu yüzden vlog da çekeceğim. Şaka açın şaka. Lan. Ya ben oradan odaklanmıştım ama abi ya. Kötü oynuyorum birazcık ama idare eder yani. Yeni başlayan biri olarak yeni videoda heyecanlı olaraktan. Lan! Lan elim gitti oraya çarptı. Neyse yeniyoruz abi, yeniyoruz, bir şey diyeceğim, yeniyoruz. Niye biz şöyleyiz ki? Yeniyoruz. Yeah, son darbeyi ben vurdum abi. Güzel. Bak. Ya bro sandık ne abi ya? Bunlar hiç... Oha. Şey çıkıyor dedim lan. Efsane. Oo, seviye altı oldu. Seviye beş oldu pardon. Çok iyi abi. Seviye beş çok iyi. Ben yine reklam izleyip geliyorum. Bak. Hadi gönder bana. Gönder. Gö ya. Boş ver. Neyse neyse.
Reklam mı bu lan? Reklammış. O zaman şöyle yapalım. Evet. Reklam yok. Evet şimdi. Kaldığımız yer burasıydı yani. Başka nerede kalabilir? Neyse bir tane sandık vardı. Ee, bari bundan güzel bir şey çıktı. Evet. Eğer arkadaşlar daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olup videomu açmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım hop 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 geldi. Şöyle şu an ekranda. Gördüğünüz gibi sildim onu. Onun yerine arkadaşlar Bingo hesabım. Hop onu da aldım. Evet. Evet arkadaşlar neyse gereksiz montajlarım bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar videoma like atıp abone olabilirsiniz yani. Ee, bu arada arkadaşlar Counter'a da neyse on like gerekiyor söyledim, söyledim zaten. Kaç like istediğimi söylemiştim ama unutmuşsunuz zaten şey yaptım. Neyse.
Ee, bu arada arkadaşlar yarın yeni bir video gelecek. yüzde yüz gelecek arkadaşlar. Yarın ne yaparsam olayım, hasta olursam olayım arkadaşlar, size korona olayım ama yeni bir video gelecek arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.